Şimdi bir toner kullanacağız. Ice haşım boyası. Bununla cila yapacağım. Şöyle bir miktar şöyle bundan sıkacağız. Daha sonra bunun içine 10-11 sıkacağız. 10.11. 10 volüm oksidan. O yeter. Buna bir miktar da su koyacağım. Göz kararı gene. Sonra saçı ıslatmadan kuru bir şekilde cila yapacağız. Bakalım nasıl bir renk elde edeceğiz. Sizin için bir deneme videosu.
Ben de denek.
Şimdi saçımız bu. Daha önce bu saçı yapalı 5 ay oldu ama şimdi ben bu saça ne sıktıydık? Ice yani buz rengi ve 10.11 sıktım ve nasıl bir renk çıkacağının denemesini yapıyoruz. Sizler için deneme videosu. Daha önce de gene şeyle küllü renkle neydi? Lila rengini karıştırarak bir deneme yapmıştık ve yeşerme olmamıştı. Şimdi de buz rengi yani buz rengi ice tonerle 10.11'i karıştırarak cilasını yapacağız ve bakalım ne çıkacak hep birlikte göreceğiz. Gerçi saç da <laughs> böyle bile çok güzel duruyor ama artık yapacak bir şey yok. Farklı bir renk çıkarmaya çalışacağız. Şimdi cilayı kuru saça yapacağız. Hemen süreceğim. Biraz bekleteceğiz ve durulayacağız, yıkayacağız. Tabii ıslak saçta bu tarz işlemler daha kolay oluyor. Çünkü ıslak saçta boya hemen dağılabiliyor ama kuru saçta öyle değil. Kuru saçta biraz sıkıntı olabiliyor. Hızlı bir şekilde sürmeye çalışacağım.
Evet, bekliyoruz biraz. Evet, saçı cilaladık. Ice rengi, yani Ice toner ve 10.11 ile 10 volüm oksidan. Göz kararı su kattım biraz da. Renk biraz daha dore gibiydi. Gördüğünüz gibi şimdi biraz daha böyle hafif bir platinleşti gibi oldu saç. Renk daha böyle bir canlı oldu. Ve yine burada şeyin maskesini kullandık. Bioplex'in maskesini ve saç gerçekten ışıl ışıl, pırıl pırıl gözüküyor. Yani bu bizde ışık yetersiz olmasına rağmen şöyle içeriği göstereyim size. Sadece şu ışıklar var. Bir de şu ışık var. Onun haricinde gördüğünüz gibi başka hiç ışık yok. Ona rağmen saç yine de şöyle baktığınız zaman pırıl pırıl, ışıl ışıl duruyor. Yani bu bir deneme videosuydu ve böyle gayet güzel bir renk çıkardık. Ice Toner ve 10.11. Sizin için daha çok videolar, daha çok saç renkleri deneyeceğiz inşallah.
Dergiler. Beli ne yapar sonra, aman kocacığıma yazık.
Şimdi çok çok zor kapanan bir saçı kapatacağız. Hanımefendi saçlarını evde kendi boyamıştı. Şurayı hafif kırdık. Koyu kestane yapmıştı. Uçlarını kahve boyuyorduk ama burası koyu kestane olduğu için rengini kırdık. Şimdi dipleri gene kahve tonlarında boyayacağız. Uçlara da süreceğiz haliyle tabii ki. Ama beyazlar dediğim gibi inatçı ve zor kapanan beyaz. Amonyaksız boya kullanacağız. Finali de hep birlikte göreceğiz. Şimdi 5.77 çikolata açık kahve süreceğiz. Gördüğünüz gibi. Tabii ki sadece 5.77 değil, içine de 5 numara sıkacağız ki beyazlar çok sert olduğu için kolay kapansın. 20 volüm oksidan kullanacağız bunun içinde. Boyaları şöyle 25-28 gram kahve sıktım. Bunun içine bir 15 gram falan da ana renk sıkacağım. Evet. Şimdi birebir hazırlayıp diplere süreceğiz. Bu tarz boyalarda genellikle kendi oksidanını kullanın. Haşin kendi oksidanı var. Çünkü bu boyalar amonyaksız olduğu için farklı boyalarla karıştırmak doğru değil.
Arzu ses gidiyor, susar mısın?
Evet. Boyamız bitti. Gördüğünüz gibi şu kısımda koyuluk vardı. Orayı açtık. Böyle kahve tonlarında amonyaksız boyayla, haşın amonyaksız boyasıyla boyadık. Ve beyazlar da kapandı. Şöyle netleyelim. Hiç beyazımız da kalmadı. Gayet güzel. Ama gene bizim ışık problemimiz var. Bir stüdyo ışığı almam lazım. İnşallah o da olacak. Finalimiz bu şekilde oldu. Herkese kolay gelsin.